Serbest sekizden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş Kayserispor maçını konuşacağız. Canlı yayında da konuştuk. Artık bu tip canlı yayınları sıklaştırıyoruz. O yüzden hep diyorum bildirimler açık olsun. Bir an anlık maç yorumlarını yapacağımız, karşılıklı sohbet yapacağımız canlı yayınlara da geçiş yaptık Serbest sekizde. Ama tabii ki maç ertesi bölümleri maçtan sonraki Serbest sekizde e, maçın daha farklı detaylarına değineceğimiz bölümler her zaman olacak ve bu maçın da olacak. O yüzden sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Beşiktaş iki sıfır kazandı Kayserispor karşısında. Hem oyundaki durumu hem de bireysel performanslara bakmak lazım Beşiktaş'ta. Geleceğe yönelik nasıl fikirler verdi? Arroyo'nun performansı şu anda konuşuluyor mesela. Joao Mario'nun çıkışı konuşuluyor. Bunları biz de bir konuşalım istiyorum. Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım diyelim ve konuya geçelim hemen. Ee, şimdi Beşiktaş dörtte dört yaptı ligde. Bu başlı başına kıymetli bir durum. Ee, şu anki maç sayılarıyla Samsunspor'la maçlarını eşitledi ve iki puan da indirdi Beşiktaş. Bence üçüncü olacak zaten. Beşiktaş ligdeki hedefi net bir şekilde üçüncülük olmalı. İlk hedefi, ondan sonrası ona bakacağız olmalı. Tabii ki Türkiye Kupası da kıymetli. Müzeye bir kupa daha eklemek. E, ve Avrupa'da da daha avantajlı oluyorsun Türkiye Kupası'nı alarak giderken, işte geçen bu sezonda olduğu gibi. E, ama evvela ligde üçüncülüğü alıp Beşiktaş'ın öncelikle Avrupa'yı bir garanti altına alması gerekiyor ki Solskjaer'in de bu konuda açıklamaları var. Ben hocanın Avrupa'yı önemsemesini e, seviyorum. Yani Beşiktaş'ın çünkü düzenli bir şekilde artık Avrupa kupalarına katılan, hele ki Solskjaer'in takımına gelmesinden sonra ben üç, böyle iki üç yıl sonra Beşiktaş'ın yapacağı transferlerle birlikte Solskjaer'in de iyice aşısını göreceğimiz bir Beşiktaş'ın Avrupa'da neler yapacağını çok merak ediyorum. O, ama bunu bir düzenli hale getirmek gerekiyor artık. Boş sezon geçirmemesi gerekiyor Beşiktaş'ın. E, ligde de bu böyle bir net bir hedef var. Kupa da aynı şekilde hedef. Ve bu uğurda kazanılmış bir maç daha oldu. E, ama tabii önceki maçlara göre, mesela bir Eyüpspor maçına göre Beşiktaş'ın oyun olarak böyle inanılmaz övgüler yağdıracağımız bir maç olmadı. Bireysel performanslar bakımından da aynı şekilde. Ama şu da kıymetli açıkçası. Şimdi maça bakıyorsun ki sonrasında tekrardan bir göz attım. Maç ertesine dair ne ekstra canlı yayın dışında ekstra neler çıkartabiliriz bu maçtan diye. E, şimdi Beşiktaş'ın verdiği şut aksiyonlarına bakıyorsun. İki tane gollük pozisyon var. Bir tanesi Immobile e, bayağı kilit pas attı Kayserispor hücum hattına. Yani hatalı pas denmez ona. Bayağı atak başlatan pas attı. Yani Musrati, Al-Musrati'den beklenen paslardan tersine attı Immobile. Yani bayağı hatalı pas veriyorsun, yanına mı falan ver yani. O, o bölgede kalsın top. Bayağı hat kırarak Beşiktaş ceza sahasının önüne kadar gelen bir hatalı pas olduğu için devamında gol pozisyonuna dönüşmesi gayet doğal. Yani bu Arsenal'de olsan böyle gol pozisyonu verirsin. Forvet'in bu kadar büyük hatalı bir pas verirse. Onu geçtik. Ee, bir de Mert'in ikinci yarıda karşı karşıya pozisyonda kurtardığı bir e, pozisyon var.
E, orada da açıkçası Beşiktaş'ın yerleşmede yine bir sorunu yok. Oxlade de olması gereken yerde oyundan çabuk düşüyor. Kolay bir çalım yiyor ceza sahası içerisinde. Devamında bir gollük aksiyon oluyor. E, aslında Beşiktaş'ın gerçek anlamda gol pozisyonu verdiği fırsat bu. Diğeri çok bariz bir bireysel hata ama bu yerleşik olmasına rağmen iyi savunamadı bölgesini Beşiktaş. Etkili bir şut yedi. Mert ayakta tuttu. Onun haricinde bir şey yok. Yani Beşiktaş belki en ideal oyununu oynamadı ama bununla birlikte yine pozisyon fırsatı vermedi. Gol de yemedi. O pozisyon fırsatlarında da kalecisi ayakta tuttu. Şimdi şuna geliyoruz. E, Solskjaer'in üst, ben çok altını çizdiği bir konu bu. Gol yememek önemli diye. Gerçekten bir takım kolay pozisyon vermezse, kolay kolay gol yemezse maç kazanma ihtimali çok artıyor. Bu futbolun en basit doğrusudur aslında. Hep yüzüncü yıl örnek verilir burada. Ki hakikaten öyle. yüzüncü yıldaki takım kolay kolay gol yemezdi. Bir sürü bir sıfırı vardı. Gidiyordu Zago Elazığ deplasmanı bir arka direkte kafa vuruyordu. Hadi güle güle bir sıfır bitti. Yani öncelikle takım savunmasında ayakta kalan ve gerçek anlamda e, iyi bir takım savunmasından bahsediyorum. Fernando Santos'un yapmaya çalıştığı gibi değil. Orada sadece geri çekilen, hiçbir aksiyon almayan bir takım vardı. Beşiktaş burada seçtiği bölgede alanı çok iyi savunan bir takım haline geliyor. Yani bu kendi ceza sahasına yakın da olabilir, orta saha civarı da olabilir. Ama alanını çok net bir şekilde dolduruyor artık Beşiktaş. Ve kolay kolay da pozisyon fırsatı vermiyor. O zaman da çıkıp işte Joao Mario bir gün ortaya çıkar. Bugün olduğu gibi. Bir gün Rafa Silva çıkar. Bir gün yine Semih maç alır. Bir gün bakarsın Immobile kendine gelmiş. Şöyle bir görüntü yok ama belli olmaz. Yani çok da şey de yapmak istemiyorum. Sonuçta önemli bir oyuncu. Ki hoca da belli ki ısrar ediyor. Bir geri, bir geri dönüş, bir elektroşok ver, vermeye çalışıyor. E, o da bakarsın hayata döner. Ondan bir iki tane bitirici vuruş görürsün. Bir şekilde kazanırsın ama bir şekilde kazanmak için takım savunmasını iyi inşa etmesi gerekiyordu Beşiktaş'ın. Bence Solskjaer'in ilk eğildiği konu bu oldu. E, diğer bir konuda e, Beşiktaş ikili mücadelelerde daha ayakta kalan bir takım haline geldi açıkçası. Ve hatta bundan yüzde yüz de memnun değil Solskjaer. Fizik olarak daha iyi bir takım olmamız gerekiyor diyor. Haklı da. Yani ama Beşiktaş'ın ilk dönemine bakılınca bu konuda daha ayakta kalan bir takım görüyoruz. İkili mücadelede geri adım atmayan, daha ortadaki topu kazanan bir Beşiktaş izlemeye başladık. E, hem takım resminde, takım savunmasında biraz daha işler yoluna girdi. Kolay kolay pozisyon fırsatı vermiyor. Ve ikili mücadelede daha ayakta kalan bir Beşiktaş izliyoruz. E aslında ilk dönemde, yani bundan önceki dönemde eleştirdiğimiz konulara da bir gelişme var. Hatırlarsanız hep ben şunu diyordum. Yani bu kadar yanından geçen hiçbir müdahale etmeyen, e, bu kadar fiziksel olarak eksik, caydırıcı değil, müdahale yapmaktan, hamle yapmaktan kaçınan bir Beşiktaş ben hayatımda görmedim diye. Yani şimdi mevcut oyuncu grubundan farklı bir şey ortaya koymaya başladı Solskjaer'in takımı. Haliyle ortaya dağılmayan bir takım çıkıyor. Beşiktaş belki her zaman çok iyi futbol oynamayabilir ama dağılmıyor. Bu maçta da dağılmadı. Yani rakibe verdiği pozisyon sayısına bakıyorsun. Bir buçuk çıkıyor hadi maksimum. Dağılmayan bir takıma Bu yola girmiş olması güzel Beşiktaş'ın. E, ve bunu nasıl yapıyor diye düşündüm hani maçı tekrar bakarken. Bir şey dikkatimi çekti. Bence bu antrenmanlarda çalışılan bir konu. Ki yakında bu Gaziantep maçını canlı izlemeyi düşünüyorum bu arada. Hani bir sahadaki durum nasıl? Bir canlı da izleme yapmak istiyorum Beşiktaş'ın, Solskjaer'li Beşiktaş'ı. Orada daha net bir şekilde göreceğimi düşünüyorum. Şimdi Beşiktaş yani üçlü oyun kuruyor ama hücumda biraz dört bir beş gibi görüyoruz. Yani top, top rakip ceza sahası etrafında gezinince ve karşı yarı sahaya geçince Beşiktaş dört bir beş gibi bir dizilişe dönüyor. Yani dörtlü bir savunma. Önlerinde bir Oxlade, yani altı numarada kim oynuyorsa ve Gedson Fernandes'in de katıldığı. Zaten santrafor arkasında üç oyuncusu var. Joao Mario, Rafa Silva, Rashica. Gedson Fernandes de buraya sık sık katılıyor. Böyle bir dörtlü. Önde zaten bir dokuz numara ki o dokuz numarada bu oyuncuların çok içerisinde. Yani bir bütün halinde hareket ediyor. E, ve rakibi genişletmeyi tercih eden bir beşli hat görüyoruz. Ha, bazen şu oluyor. Masuaku'yu ön tarafta görüyoruz. Joao Mario'yu içeride on numara pozisyonunda ki sıklıkla bu koşuları yapan bir oyuncu. Masuaku önde kalırsa da bu kez Gedson gitmiyor. Yani Gedson çıkmıyor. Ya da Svensson çok nadir Svensson çıkış yapıyor. Genellikle Masuaku tarafından çıkıyor ama Svensson giderse de yine bakıyorsun ters tarafta Masuaku kalmış. Yani böyle bir denge var ve arkada mutlaka dörtlü bir savunma hattı. Yani bu bazen bek gitse de Gedson Fernandes onun kademesini alıyor. Önlerinde de bir orta saha oyuncusu Oxlade, Amir, kimse o an oynayan savunmacı sekiz numara olarak. Bu beşli kalıyor ve dönen toplarda en azından Beşiktaş'ın eksik yakalanmamasını sağlıyor. Ee, ve öndeki beşliyle de rakibi aşmaya çalışıyor. He, az adam hani az adam derken Beşiktaş işte bazı bazen şöyle takımlar da görüyoruz. Yani rakibi domine etmeye çalışan büyük takımlarda. Beşiktaş da bunu yaptığı yıllar oldu. İki tane stoperini bırakır. İki bekini de orta sahalarını komple yığarsın oraya. Yani bu biraz daha pozisyon oyununu tercih eden takımlar bunu da yapabilir. Yerleşerek hücum ettiğin için. Ama Beşiktaş daha az topa dokunarak daha hızlı bir şekilde kaleye gitmeyi tercih ettiği için o kadar kalabalık gitmesine de gerek kalmıyor. Yani ben beş adamla maksimum zaten eksik yakalarsam, çabuk hücuma çıkarsam bu golü atarım diyor ve attı da. İlk golü öyle attı Beşiktaş. Hızlı hareket etti. Rashica oradan Rafa, oradan Immobile, Joao Mario. Final vuruşu çok güzel. Ama çok çabuk çabuk gitti Beşiktaş rakip kaleye. O zaman inanılmaz kalabalık şekilde rakip ceza sahası etrafına yığılmaya da ihtiyacı yok diyor Solskjaer. O nedenle bunu hep tercih ediyor. Yani Premier Lig'de de United zamanında da hep bunu tercih ediyordu. ediyordu. E bu çok belirgin bir şekilde gözüme batmaya başladı. Ama bu olumlu bir özellik. E zaten eğer bir takım hızlı hücumu tercih ediyorsa geride eksik yakalanmadıktan sonra bir anlamı var bunun. E, mesela A Z Galatasaray maçından sonra canlı yayındaydım Sokrates Emre ile. O zaman şunu söylemiştim. Yani Galatasaray hem hızlı oynuyor. O hızlı oynamaya çalışıyor. Uzun top deniyor sürekli. Ama bir taraftan da geride eksik yani sadece Abdülkerim kalmış. Rakibi kovalamaya çalışıyor. Bekler nerede belli değil. O zaman bir anlamı yok diyordum yani. Madem hızlı oynuyorsun o zaman geride eksik yakalanmaman gerekiyor. Beşiktaş mesela bunun daha doğrusunu yapıyor şu anda Solskjaer bu tip oyunu tercih ettiğinde. E, bunun da bir altını çizmek gerekiyordu. Peki bireysel performanslarda durum ne? Manşetlere görüleceği üzere Joao Mario sen neymişsin be abi dediğimiz maçlardan bir tanesi daha oldu. E, aslında bunu hissettiriyordu ki geldiği zaman videosunda da bahsetmiştim. Orta saha karakterli bir kenar e, forvet oyuncusu. Ghezzal'den kalan oyun kurucu, kanat forvet, oyunu dinlendirecek, pas opsiyonları açacak. Topu attığın zaman güven duyacağın, bu adam topu kolay kolay vermez, bir şekilde atak sağlıklı bir şekilde devam eder, hissini verecek bir kanat forvet olabilir diye. Yani ilk bu hayali kuran Giovanni Van Bronckhorst olmasına rağmen tam o hayali gerçekleştirememişti. Ama Solskjaer gerçekleştirmeye başladı. Şu an gerçekten e, düzenli bir şekilde çok iyi oynuyor Joao Mario. Yani Beşiktaş'ın en ideal oyununu oynamadığı bu maçta bile Joao Mario yine sivrilmeyi başardı. E, çok iyi top kontrolleri, bu kez daha fazla rakip kaleye düşündü. Onlardan bir tanesine gol attı ki bence zor bir gol vuruşuydu. Immobile'nin pası yavaş gitti. Biraz daha iyi gidebilirdi. Ee, biraz zaman kaybetti. Rakip de kademesini aldı. Yine de solunu alıp net bir alt köşeye net bir vuruş yaptı Joao Mario. Yani attığı gol dışında da oyundaki katkısı yüksek bir oyuncu. E, Masuaku'yu da çok fazla devreye sokuyor. Masuaku'nun da performansının yükselmesinde Joao Mario'nun etkisi var. Açıkçası çok iyi oynuyor yani. Onun bir hakkını teslim etmek istedim. E, ama bir oyuncu daha var, Emirhan. Hani ikili mücadele dedik. İkili mücadele demişken Emirhan yedide yedi yaptı. yüzde yüz ikili mücadele başarısı var bu maçta. Ve belli ki Paulista dönünce, ki antrenmanlara başladı artık, Emirhan Paulista olma ihtimali çok yüksek. Yani Emirhan'ın bu form durumuyla Uduokhai'yi kesmesi daha olası gibi gözüküyor. E, Uduokhai de tam tersi bu maçta mesela bir iki tane garip top kontrolü, garip uzaklaştırma yaptı. Emirhan daha bir güven veriyor açıkçası şu anki performansıyla ve Beşiktaş'ın o temas et, topu kazan, çabuk çık oyununa Emirhan da yatkın Uduokhai'ye göre. Hem o temas konusunda hem de direkt toplar atabilme konusunda. Emirhan'dan çünkü uzun topları da daha iyi alıyor Beşiktaş hücum hattı. E, haliyle Emirhan'ın da önü açık gibi. E, Paulista dönse de Emirhan sol stoperle devam eder gibi gözüküyor. E, bakalım artık Paulista ile birlikte bu savunma hattı nasıl kurgulanacak onu da merak ediyorum ben. Ama Emirhan'ın şansı yüksek diye düşünüyorum. E, yani Ön tarafta Oxlade yani yine hamlesini gördük. E, fena oynamıyor aslında. Kendi standardına göre değerlendiriyorum. Gitgide daha bir enerjik oynuyor. Bugün biraz daha dönen toplarda iyi reaksiyon verdi ama işte o tek gol pozisyonunda kolay önden düştü. Olabilir. Yani zaten çok altı numara oynayacak bir savunmacılığı yoktu normalde en iyi zamanlarında da. Ama elinden geleni yapmaya çalışıyor mu? Çalışıyor. Hoca neden tercih ediyor Oxlade'i? Az önce bahsettim ya, dört bir beşe dönüyor Beşiktaş diye. O orta sahadaki birden, yani top alan orta sahadan savunmaya yaklaşıp top alacak, uzun top deneyecek orta sahadan çok yüzdeli isabet bekliyor Solskjaer. Çünkü planlama direkt buna göre yani. O oyuncu yaklaşsın, uzun topu çıkarsın, beşli bir geniş hücum seti kuralım. Ama orada bir isabetsizlik olmasın. Yani o kenar atacaksa topu atsın. Garanti oynaması gerekiyorsa merkeze, Rafa'ya, Joao Mario'ya doğru yapsın. Ve bunu da yapıyor Oxlade. Pas, isabetli pas ortalaması çok yüksek. İki tane sadece isabetsiz pası var. Haliyle orada biraz garantici oyuncu bekliyor. E, Amir de bunu yapabilecek oyuncu. E, canlı yayında da konuştuk. Yani bunun iki tarafının da güçlü oynayacak bir altı numara tabii ki oyunu çok değiştirir bu oyunu. Yani orada bir Pogba istiyor. Prime bir Pogba istiyor Solskjaer. Hem fizik olarak varlığını hissettirecek hem de net o uzun toplar atabilecek. Ya o ayarda olmasa da bu modelde bir altı numara istiyor. Elan Ricardo bu uğurda potansiyel bir oyuncu ama tabii hemen dahil olup bu konuda fark yaratmasını bekleyemeyiz. Gelecek, geleceğe yönelik bir hamle oldu. Ama bir tane böyle bir Elan Ricardo'nun da okul olarak göreceği bir altıya giderse Beşiktaş, Oxlade'de bir teklif gelirse, çünkü eldeki yabancılardan da bir şekilde çıkması gerekiyor. Ee, öyle bir oyuncu çok değiştirir oyunu açıkçası. O da e, dikkati çekmedi değil. E, sağ tarafta Rashica çok iyi maç çıkartmadı. Yerine giren Arroyo da tartışılan bir performans çıkarttı. Arroyo için çok net bir tespitim var benim. Dün canlı yayında da konuştuk. E, biraz sol ayağına çok bağımlı bir oyuncu. Sol ayağına bağımlı oyuncular ters kanatta oynadığı zaman çalımları çok öngörülür oluyor. Hatırlarsanız ki hatırlarsanız Ghezzal <laughs> Beşiktaş'ta iyi oynadığı dönemlerden çok geçmedi. E, iki tane çok iyi sezonu var Ghezzal'in. Özellikle şampiyonluk sezonunda büyük damga vurmuştu. Ghezzal de sol ayağını kullanan bir oyuncu. Çoğunlukla. Ve çoğunlukla içe kat edip kaldırdığı toplarla fark yaratmış bir oyuncu Ghezzal'de. Ama hatırlayın özellikle o sezonu ben birçok kez rakibin dışına doğru giderek de, yani sağ ayağına doğru topu çekip merkeze gönderdiği ve etkili olduğu birçok aksiyon hatırlıyorum Rachid Ghezzal'in. Yani o da sol ayağına bağımlı olmasına rağmen bunu da yapıyordu durum gerektirince ki öngörülemez bir oyuncu olsun. Sadece bu adam soluna çekecek, vuracak hissini vermesin diye. Ki Cengiz de mesela bu konuda öngörülür bir oyuncu haline geldi. Sonra Amerika'ya kadar gitti yani form düşüklüğüyle. Arroyo'da da bu var ama Arroyo genç bir oyuncu, gelişebilir. Ama şimdilik bu var yani. Çok sol ayağın, sol ayağına bağımlı. Haliyle sağ kanatta oynadığı zaman önünde bomboş kocaman bir alan olmasına rağmen Topu vurup gitmektense sağ ayağına güvenmediği için yanında baskı yapan oyuncudan soluyla bir kurtulmaya çalıştı her seferinde. İçe çalım atmaya çalıştı ve rakipler de bunu yemedi. Geçemedi ve olabilir, yani potansiyel birçok atak söndü Arroyo'nun toplu uzayamaması sebebiyle. Ve bu bazı izleyicilerime canlı yayında konuştuk. Yavaş bir oyuncu olarak da gözükmüş. Ee, Arroyo yani aslında yavaş değil. Fiziksel bir yavaşlık yok bence. Ama topla hızlanamadı. Ters taraf, yani bu seviyelerde ters kanatta oynaması için demek ki erken. Oyuna sonradan girdiğinde sol kanatta olursa bence daha verimli olur. Yani sol ayaklı sol kanat oyuncusu topu vurup gitme ihtimali daha yüksek orada. Ama orada da Masuaku, Joao Mario uyumu var. Joao Mario yoksa Muci dahil oluyor. İçe kat eden bir kanat forvet rolünde. O yüzden Arroyo bu konuda üstüne gitmeli, mutlaka hocaları bu konuda kendisinde telkinlerde bulunacaktır. E, ama göze çarpan bir eksikliği oldu. E, giderebilirdi ama. Yani biraz sağ ayağını top sürerken kullanması gerekiyor. Hadi final vuruşlarını vesaire yine sol ayağınla yap ama e, sağ ayak üst düzey futbolda olmalı. Sol ayaksan sağını hem ya topu dürterken ya da mecbur kaldığında atacağın şutlarda biraz o sağ ayak olmalı. Arroyo da bu ters ayağını mutlaka çalışmalı diye düşünüyorum. E, Immobile eksik maç çıkarttı. Hoca üstüne gidiyor ki süresi de bence bayağı uzun kaldı. Gözüm uzun gözüktü yani süresi. Maç bir sıfır iken e, Kayserispor'da geliyordu ve Beşiktaş topu ön tarafta tutamıyordu. Immobile bayağı da kaldı sahada. Ama yine etkili olamadı çok fazla. E, Semih'te bence bir gelişim var. Etrafına yardımcı olma konusunda gelişim var ama fiziksel olarak ben Semih'i her zaman daha önde görüyorum zaten. Ama geri, yani bir sonraki sezonu bir taraftan konuşuyoruz ya. Ya dokuz numaraya tartışılmaz bir oyuncuya ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Fizikli, topla götürecek. Ee, Crystal Palace'ta Mateta gibi ki adamı övdük ada vapurunda. Sonra kafasına tekme yedi. Neyse ki bir şey yokmuş. Biraz kulağını götürmüşler Millwall maçında. E, Mateta gibi böyle. E, Beto gibi. Yani fizikli topla biraz götürecek. Gol vuruşu da fena olmayacak. Ki Mateta'nın bitiriciliği daha iyidir Beto'ya göre de. Hani genel olarak örnek veriyorum. Böyle bir dokuz. Bu bahsettiğim gibi altı beklere hani kademe kademe hamle yapacaktır Beşiktaş. Eldeki yabancı oyuncularından da çıktıktan sonra. Ama şu an gidişat bence e, bu aşamaya göre iyi bir yolda olduğunu söyleyebiliriz. Maçta kazanıyor Beşiktaş. Maçta kazanıyor. Takım olarak da bir gelişim içerisinde. Oyuncu da kazanıyor. Joao Mario kazandı. Bugün yarın Arroyo da devreye girer. Hani eksiklerini giderir. Daha özgüven yakalar, devreye girer. İyi bir teknik direktörü var Beşiktaş'ın. Şimdiden bunu söyleyebiliriz. Beşiktaş doğru bir teknik heyete, sadece Solskjaer de değil, işte Erling Moen'si, yani teknik heyet olarak da doğru bir adım attı. Ve bundan sonraki gelişimlere bakacağız Beşiktaş'ta. Ee, ama iyi yolda olduğunu söyleyebiliriz. Bundan sonraki içerikte de yine Beşiktaş'ın maç öncesinde sonrasında canlı yayınlarda Beşiktaş'ı değerlendirmeye devam edeceğiz. Ee, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.